Gel bakalım. Ha, koş, işte annem burada.
Anne! Anneciğim! Anne! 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 Baba! Annem! Annem burada yok.
Bekle, gelecek annem, bekle.
Siz kötüsünüz. Siz yalancısınız.
Bu çocuk çok zeki ya.
Evet ya, çok zeki.
Tut şunu be, tut şunu bana.
Gel bakayım. Bak bak, vurma vurma. Eli de bayağı ağır be Cihan abi. Gel bakayım sen buraya.
Size Ekrem amcama söyleyeceğim.
Kim? Ekrem amcana mı söyleyeceksin? Bak bak bak.
Amcasına şikayet edecek.
Ya. Ekrem amcasına şey... E, ne yapsın, amcasına güveniyor. Dur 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 dur. Balım benim bak. Amcam bize parayı ödeyene kadar, bizi zengin edene kadar buradasın. Bir yere gidemezsin, anladın mı?
Anladın mı?
Abi.
Ha.
Bunun amcası polise gider de bize parayı vermezse ne yapacağız?
Böyle şirin bir akraban olsa, zengin olsan, onun canı için yüz milyar lira vermez misin ha?
Vallahi doğru söylüyorsun. Veririm be abi.
<laughs> Getir şu ipi. İpi tut. Ha.
Şimdi abi bunun amcasından ben korkuyorum aslında.
Keşke izin vermeseydim Nazlı'nın dışarı çıkmasına. Ya ona bir şey yaparlarsa?
Yapma, üzme kendini bu kadar. Suçlamayın kendinizi. Nereden bilirdiniz ki?
Çocuklar yapmayın böyle, hadi bakalım toparlayın kendinizi. Merak etmeyin, Nazlı'yı kurtaracağız.
İyi ama nasıl?
Adamların istediğini vererek.
<laughs> Herhalde o kadar parayı vermeyi düşünmüyorsun değil mi Ekrem'cim?
Amcacığım yüz bin Y T L çok para.
Ya bak şu kadarcık çocuk ama kafası çalışıyor işte.
Aslı, hiçbir meblağ ailemin bir üyesinin saçının telinden daha kıymetli değildir. Onlar da bizim ailemizin üyeleri. Kurtaracağız Nazlı'yı.
<laughs> Aa, haklısın tabii. <laughs> Verelim. Verelim vermesine de. Yani bu kararı aceleye getirmesen diyorum Ekrem'cim. Yani meblağ büyük oldukça öyle değil mi? Bence polise haber verelim. Hem ne demişler hayatım? <laughs> Olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar değil mi? <laughs> Ha?
Aslı, sen söylemedin mi adamlar sakın polise haber vermeyin dediler diye?
Ben dedim değil mi? Ben, ben dedim ben. <laughs> Aa, jandarma demediler, jandarmaya haber verebiliriz, evet evet.
Aslı saçmalama.
Ay ben üzüntüden ne dediğimin farkında mıyım hayatım? Gidiyor göz göre göre o kadar para elin sümüklü çocuğuna gidiyor.
Hadi bakalım çocuklar. Şimdi yukarı çıkın, bir elinizi yüzünüzü yıkayın, kendinize gelin. Bozmayın moralinizi, kurtaracağız Nazlı'yı.
Teşekkür ederiz amcacığım.
Rica ederim yavrum.
Ben de yüz bin Y T L istiyorum. Vermezseniz tutarım nefesimi.
Kıvılcım, çocuğum oyun değil bu.
Ya bana ne, ben de istiyorum. O böceklere veriyorsunuz da bana neden vermiyorsunuz? Tutuyorum işte.
Ah, yapma yapma. Ay deli oluyorum sen bunu yapınca. Tamam ben sana vereceğim yüz milyarı vereceğim. Hadi prensesim sen odana çık bakayım şimdi. Nefes al. Hadi hadi sakin ol tamam. Ay.
Ay, bakma sen ona hayatım. Üzüntüden ne dediğini bilmiyor canımın içi. Neyse. Vermeyeceksin değil mi parayı hayatım?
Zülfikar, şu benim küçük portföyümü getir de banka hesaplarına bir bakayım, yeterli meblağ var mı? Eğer zaten yeterli para yoksa bankada biraz ziynet bozdururuz.
Ne? Ne? Ne dedi? <laughs> Ne dedi? Allah kahretsin.
Aslıcığım harap etme kendini, kurtarıcıyız Nazlı'yı.
Allah kahretsin.
Ne yapacağız Selin? Amcamızın o parayı vermesine seyirci mi kalacağız?
Bilmiyorum. Yüz bin Y T L. Bu onlar için bile çok fazla. Of, ama o para olmadan Nazlı'yı nasıl kurtarırız ki?
Aslında bize yardım etse etse Selena yardım eder ama...
Ama Nazlı olmadan Selena'yı çağıramıyoruz.
Acaba ikimiz çağırsak duyar mı?
Belki de denemeye değer.
Tamam.
S.
L?
Na. Selena, Selena.
Ya.
Of, olmuyor.
Yapacak bir şey yok. Selena'nın kendiliğinden gelmesi için dua etmekten başka.
Nazlıcık ne yapıyordur acaba şimdi?
Anneciğim, babacığım gelin beni kurtarın anneciğim. Anneciğim gelin. Anneciğim babacığım. Gelin beni kurtarın. Anne. Baba gelin. Anneciğim babacığım.
Ee karıcığım, ne demişti rüyandaki aksakallı dede, anlat bakalım.
Hayatım sorma. Acayip enteresandı. Ne dedi biliyor musun? Kızım Aslı dedi. Aslı dedi, adımı biliyor yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten Ekrem. Sonra dedi ki bu dede dedi ki bana, Aslı dedi, sakın dedi bu parayı dedi tanımadığınız bilmediğiniz bu fidyecilere vermeyin dedi. Paralarınız heba olur, uçar gider, havalara kül olur gider dedi. En iyisi polise haber verin dedi.
Ah Aslı'cığım, Nazlı'nın kaçırılmasına o kadar üzüldün ki bak rüyalarına bile girdi.
Ay evet hayatım, yani üzüntüden sabaha kadar uyuyamadım. Sağdan sola, soldan sağa böyle döndüm durdum.
İşte beş dakika uyumuşum. Onda da bu dedeyi gördüm.
Biliyorum sen de Nazlı'yı çok seviyorsun, aynı benim gibi. Ama polise haber verirsek çocuğun hayatı tehlikeye girer. Onun için bu parayı fidyecilere vereceğiz.
Ama aksakallı dede öyle...
Aslı bırak şu aksakallı dedeyi, zaten rüyaların hep tersi çıkar.
Ne yani? Şimdi göz göre göre yüz bin Y T L'yi verecek miyiz el alemin fidyecilerine?
Evet.
Hayatım bari pazarlık falan yapsaydık. Fiş almayacağız falan desek belki de indirim yaparlar.
Aslıcığım saçmal... Aa, çocuklar siz ne arıyorsunuz burada?
Kapının önündeydik amcacığım.
Belki Nazlı çıkar gelir diye bekledik ama.
Ay çok güzel. Aferin yani size. Bir de sizi kaçırsınlar. Bir de sizin için fidye. Yani bir de sizin için üzülelim değil mi?
Hem siz niçin okul için hazırlanmadınız bakayım?
Okul mu?
Amca biz bu durumda nasıl okula gidelim?
Evet amcacığım, izin verin de bugün okula gitmeyelim.
İşte fırsat. <laughs> Kayıtlarını sildir. Madem okumaya hevesleri yok, kayıtlarını sildir. Merhaba Ekroş.
Hayatım bu kızların zaten okumaya filan niyetleri yok. Ay ben birkaç güne kadar gider Fitnat Hanım'a sildiririm kayıtlarını, sen hiç merak etme. Bir kedi kış kursuna filan göndeririz canım, ne olacak?
Aslı saçmalama, ne kayıt sildirmesi. Çocuklar sadece bugün için okula gitmek istemiyorlar. Özel bir durum.
Ah, öyle mi? Ay pardon, ben Nazlı'nın üzüntüsünden ne dediğimin, ne duyduğumun farkında mıyım Ekrem? <laughs>
Çocuklar merak etmeyin, Nazlı'yı kurtaracağız. Hem siz evde olsanız da ona bir faydanız dokunmaz ki. Onun için hadi gidin siz şimdi okul için hazırlanın. Ben zaten para bulmaya gideceğim. Şirkete giderken sizleri de okula bırakayım, tamam mı?
Peki amcacığım.
Siz öyle diyorsanız.
Aa bu arada çocuklar, Nazlı'nın kaçırıldığını okulda sakın kimseye söylemeyin. Eğer polisin kulağına giderse Nazlı'nın hayatı ciddi olarak tehlikeye girer.
Peki amcacığım.
Aksakallı dede
Kahve var mı?
var.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.